Herkese merhaba. Bugün size Outlook programına mail hesabınızı kurmayı öğreteceğim. İlk önce mail programını kurduktan sonra karşılaşacağınız ekran şu ekran olacaktır. Arkadaki bu bölümler görünmeyecek. Ancak biz önceden mail kurulumu yaptığımız için bu ekranı görmüyoruz. Bu ekranı görüyoruz. Peki bu ekranı gördükten sonra nasıl olacaktı o ekrana geri döneceğiz? Onu da şöyle yapıyoruz. Dosya, hesap ekle butonuna bastığımızda tekrar bu ekranda karşılaşmış oluyoruz. Bizim deneme mail adresimiz bu. Bu mail adresinin kurulumunu yapacağız. deneme@mcsajans.com bu alana yazıldıktan sonra gelişmiş seçeneğine basarak hesabımı kendim ayarlamak istiyorum butonuna basıyoruz. Ardından bağlan butonuna basıyoruz ve birazcık burada bekleyebiliriz. Ardından karşımıza POP ve IMAP seçenekleri geliyor. POP seçeneği seçiyoruz çünkü bütün mail kurulumlarımızı POP'la daha güvenli hale getirebiliriz. Ancak eğer isterseniz IMAP üzerinden de kurulum sağlayabilirsiniz. Ben size POP üzerinden kurulum nasıl yapılır onu göstereceğim. Sunucu kısmına mail.mcsajans.com yazıyoruz. Bizim müşterilerimizin her birinin kendisine ait bir mail sunucusu olduğu için mcsajans.com adresine kendi web sitelerini yazmaları gerekir. Örneğin mail.asitesi.com, mail.bsitesi.com gibi seçenekleri buraya yazmaları gerekiyor. Ardından bütün müşterilerimizde bu sunucu şifreli bir bağlantı SSL, TLS gerektirir seçeneği aktif oluyor genellikle. Ama bazılarımızda olmayabilir. Biz bu seçeneği şu anda bu mail için gerçekleştirmediğimizden dolayı pasif olarak devam ediyoruz. Bu alanlarda herhangi bir problem yok. Olduğu gibi sadece şunu yazmamız yeterli. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Giden sunucu kısmına da mail.mcsajans.com yazıyoruz. Bağlantı noktasını 587 olarak ayarlıyoruz. Ardından şifreleme yöntemi biz yok diyoruz. Ancak bütün müşterilerimizde şu an SSL TLS seçeneği aktiftir. Bunu seçerek devam ettiklerinde hata alıyorlarsa yok seçeneğini seçmeleri gerekiyor. Burada zaten bunun seçili olabilmesi için bunun da seçili olması gerekiyor. Bu şekilde çalıştığı takdirde aktif hale gelir. Biz bu mail için hepsini yok olarak işaretliyoruz. Ardından mevcut bir veri dosyası kullanıyorlarsa, yani başka bir bilgisayardan yeni bir bilgisayara geçiş yaptınız ve mail dosyanız var elinizde. Mail dosyanızı Outlook'un kendi kurulum dosyalarının olduğu noktaya, yani göz at diye bastığımızda işte bu alana, Outlook dosyaları alanına o dosyayı koyuyorsunuz. Sonra dosyanızı seçebilirsiniz. Dosyanızı seçtikten sonra burada hem eski mailleriniz kayıtlıysa buradaki bütün mailleriniz sol taraftaki bu alana düşecektir. Ancak bir veri dosyanız yoksa, yani sıfırdan bir kurulum yapacaksanız mevcut bir veri dosyası kullan bölümünü pasif yapmanız gerekiyor. Böylelikle Outlook yeni bir dosya oluşturacaktır. Bizim mevcut bir dosyamız yok. O yüzden bunu pasif yapıyoruz. Mevcut dosyamız olsaydı bunu buradan seçip tekrar devam edecektik. Yani bu şekilde devam edecektik. Bunu pasif yaptım ve ileri butonuna basıyorum. Benden parola istiyor. Parolam deneme 123 nokta. Gerekli parola bilgimi buraya yazıyorum. Sonrasında bağlan diyorum. Burada işlemler hemen gerçekleştiriliyor. Telefonumda da Outlook Mobile ayarlamak istiyorum diye seçerseniz devam edebilirsiniz. Orada farklı bir işlem yapılıyor. Biz bunu pasif yapıyoruz. Sonrasında da bitti butonuna basıyoruz. Bitti dedikten sonra mail adresimiz buraya geliyor. Gördüğünüz gibi. Pardon. Gördüğünüz gibi geldi ve bize bir sınama maili göndermiş. Tekrar F9 bir gönder al yaptıktan sonra tekrar bir sınama metni, evet. Bir sınama iletisi daha gelmiş oldu. Daha önce bunu test için kurmuştum bugün. O yüzden tekrardan kurulum yapıp sizlere video çektik. Gördüğünüz gibi burada test e-postası bize iletilmiş. Haliyle sağlıklı bir şekilde mail alışverişini sağlıyor oluyoruz. Bu videomuz bu kadar. Bir problem veya bir soruna karşılaşırsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi çalışmalar, iyi günler dileriz.